Mektubat 1. Mektup 3. Sual. Cehennem nerededir? El cevap: Kul innemel ilmu indallah la ya'lemul gaybe illallah. Cehennemin yeri bazı rivayetla tahtel arz denilmiştir. Başka yerlerde beyan ettiğimiz gibi küre-i arz hareket-i seneviyesiyle ileride mecmai haşir olacak bir meydanın etrafında bir daire çiziyor. Cehennem ise arzın o medar-ı seneviyesi altındadır demektir. Görünmemeleri ve hissedilmemeleri perdeli ve nursuz ateş olduğu içindir. Küre-i arzın seyahat ettiği mesafe-i azimede pek çok mahlukat var ki nursuz oldukları için görünmezler. Kamer nuru çekildikçe vücudunu kaybettiği gibi nursuz çok küreler, mahluklar gözümüzün önünde olup göremiyoruz. Cehennem ikidir. Biri suğra, biri kübradır. İleride suğra kübraya inkılap edeceği ve çekirdeği hükmünde olduğu gibi ileride ondan bir menzil olur. Cehennem-i suğra yani yerin altında, yani merkezindedir. Kürenin altı merkezidir. İlm-i tabakatül arca malumdur ki ekseriya her 33 metre hafriyatta bir dereceyi hararet tezahüt eder. Demek merkeze kadar nisfu kutru arz 6000 küsür kilometre olduğundan 200 bin dereceyi harareti cami, yani 200 defa ateşi dünyeviden şiddet ve rivayet-i hadiseye muvafık bir ateş bulunuyor. Şu cehennem-i suğra, cehennem-i kübraya ait çok vezaifi dünyada ve alemi berzahta görmüş ve ehadislere işaret edilmiştir. Alemi ahirette küre-i arz nasıl ki sekenesini medar-ı senevisindeki meydana haşre döker, öyle de içindeki cehennem-i suğrayı dahi cehennem-i kübraya emri ilahi ile teslim eder. Ehli itizalin bazı imamları cehennem sonradan halk edilecektir demeleri hali hazırda tamamıyla inbisat etmediğinden ve sekinelerine tam münasip bir tarzda inkişaf etmediğinden galattır ve gabavettir. Hem perde-i gayb içindeki alemi ahirete ait menzilleri dünya gözümüzle görmek ve göstermek için ya kainatı küçültüp iki vilayet derecesine getirmeli veyahut gözümüzü büyütüp yıldızlar gibi gözlerimiz olmalı ki yerlerini görüp tayin edelim. Vel ilmü indallah, ahiret alemine ait menziller bu dünyevi gözümüzle görülmez. Fakat bazı rivayetin işaretiyle ahiretteki cehennem bu dünyamızla münasebettardır. Yazın şiddeti hararetine min feyhi cehennem denilmiştir. Demek bu dünyevi küçücük ve sönük akıl gözüyle o büyük cehennem görülmez. Fakat İsmi Hakim'in nuruyla bakabiliriz. Şöyle ki, arzın medar-ı senevisi altında bulunan cehennem-i kübra, yerin merkezindeki cehennem-i suğrayı güya tevkil ederek bazı vezaifini gördürmüş. Kadir-i Zülcelal'in mülkü pek çok geniştir. Hikmet-i ilahiye nereyi göstermiş ise cehennem-i kübra oraya yerleşir. Evet, bir Kadir-i Zülcelal ve emri kün feyekûn'e malik bir Hakim-i Zülkemal.
Gözümüzün önünde kemali hikmet ve intizam ile kameri arza bağlamış, azameti kudret ve intizam ile arzı güneşe rapt etmiş ve güneşi seyyareleriyle beraber arzın sürat-ı seneviyesine yakın bir sürat ile ve haşmet-i rububiyeti ile bir ihtimale göre şems-ü şumus tarafına bir hareket vermiş ve donanma elektrik lambaları gibi yıldızları saltanat-ı rububiyetine nurani şahitler yapmış. Onunla saltanat-ı rububiyetini ve azamet-i kudretini göstermiş. Bir Zat-ı Zülcelal'in kemali hikmetinden ve azamet-i kudretinden ve saltanat-ı rububiyetinden uzak değildir ki cehennemi kübrayı elektrik lambalarının fabrikasının kazanı hükmüne getirip ahirete bakan semanın yıldızlarını onunla işal etsin, hararet ve kuvvet versin. Yani alemi nur olan cennetten yıldızlara nur verip cehennemden nar ve hararet göndersin. Aynı halde o cehennemin bir kısmını ehli azaba mesken ve mahbes yapsın. Hem bir fatır hakim ki dağ gibi koca bir ağacı tırnak gibi bir çekirdekte saklar. Elbette o Zat-ı Zülcelal'in kudret ve hikmetinden uzak değildir ki küre-i arzın kalbindeki cehennem-i suğra çekirdeğinde cehennem-i kübrayı saklasın. Elhasıl cennet ve cehennem şecere-i hilkatten ebed tarafına uzanıp eğilerek giden bir dalın iki meyvesidir. Meyvenin yeri ise dalın müntehasındadır. Hem şu silsile-i kainatın iki neticesidir. Neticelerin mahalleri silsilenin iki tarafındadır. Süflisi, sakili aşağı tarafında, nuranisi, ulvisi yukarı tarafındadır. Hem şu seyr-i şuunatın ve mahsulat-ı maneviye-i arziyenin iki mahzenidir. Mahzenin mekanı ise mahsulatın nev'ine göre fenası altında, iyisi üstündedir. Hem ebede karşı cereyan eden ve dalgalanan mevcudat-ı seyyarenin iki havzıdır. Havzın yeri ise seylin durduğu ve tecemmü ettiği yerdedir. Yani habisatı ve müzahrefatı esfelde, tayyibatı ve safiyatı aladadır. Hem lütuf ve kahrın, rahmet ve azametin iki tecelligahıdır. Tecelligahın yeri ise her yerde olabilir. Rahman-ı Zülcemal ve Kahhar-ı Zülcelal nerede isterse tecelligahını açar. Ama cennet ve cehennemin vücutları ise 10. ve 28. ve 29. sözlerde gayet kat'i bir surette ispat edilmiştir. Şurada yalnız bu kadar deriz ki meyvenin vücudu dal kadar ve neticenin silsile kadar ve mahzenin mahsulat kadar ve havzın ırmak kadar ve tecelligahın rahmet ve kahrın vücutları kadar kat'i ve yakindir.
Cürmüm ile geldim sana, ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Subhanallah, Sultan Allah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana.